İsmim Güven Kaplan.
25 yıldır seramik sektöründe seramik ustası olarak uygulama yapmaktayım. Bizim zamanımızda usta çırak ilişkisi çok daha farklıydı. Usta çok kıymetliydi. En azından bizim gözümüzde çok kıymetli olduğunu görüyorduk.
Usta olarak ben meslek hırsızıyım diyeyim kısacası. Oh be ne güzel yapmışım diyebiliyorsanız işte o zaman usta olmuşsunuz.
Müşteri her eve girdiğinde, her yeni güne uyandığında bizim işimizi görüyor.
Sadece emekle değil, ruhen, bedenen her türlü o işe kendini vermen lazım. Usta olabilmen için zaten bu şart.
Ustalığı şantiyede bıraksan evde bırakamazsın. Sokakta bile kırık bir oyuncağı gördüğü zaman babam bunu tamir edebilir. Baba bunu tamir edebilirsin. Kırılmış niye atmışlar? Bunların babaları tamir edemiyor mu diye bana bir soru sormuştu. Bu beni çok etkilemişti mesela.
İşimle alakalı ya da diğer zorluklarımla alakalı aileme hiçbir zaman için bir şey karşılık götürmedim.
Bizim mesleğimiz evet ağır. Yani kollarımın ağrımasından, vücudumun ağrımasından, çocuğumu doya doya sarılıp sevemediğimi söyleyebilirim.
Çektiğim çile, işin yorgunluğu, aileye yani o diğer yüzümüzü göstermiyoruz, yorgunluğumuzu.
İlginç gelecektir. 40 yaşındayım. Geçen sene tatile çıkabildim.
Meslek iyi bir şey meslek.
Usta olmazsa yol olmaz, park olmaz, okul olmaz, oyun parkı olmaz. Yani hiçbir şey olmaz.
Evler desen ustalar yapıyor. Bahçe desen, beton desen her şeyi ustalar falan yapıyor.
Usta işini zamanında ve iyi yapandır. Benim babam hep erkenden kalkıp işe gider. Akşam gelene kadar çok özlüyorum ama hep vaktinde geliyor.
Babam her zaman bana şunu söyler. Hep dürüst ol, yalan söyleme, sadık ol. Çünkü bir usta hiç yalan söylemez, yaptığı iş ortadadır.
Mesela benim babam süper kahraman, çok güçlüdür süper kahramanlar. Böyledir, kasları vardır. Benim babam böyle kuvvetli Hulk gibi.
Abimle birlikte yemek yapacaktık. Babam dedi bırakın siz içeriye geçin. Ama cidden çok güzel yemek yapar yani. Yapsa yapar, başarır yani.
Bizim evde mutfakta annem ustadır. Babam da birazcık yardım ediyor ona. Birazcık.
Benim babamı bıraksanız var ya bina yapar.
Onu daha çok görmek isterdim. Benimle daha çok vakit geçirsin isterdim. Çok çalışıyor ama benim için çalıştığını biliyorum.
Bir dilek hakkım olsaydı babamı daha çok görmek isterdim. Ya da beni de işe götürmesini isterdim. Hem daha az yorulurdu hem de daha çok vakit geçirirdik.
Babacığım 11 Haziran Ustalar Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki benim babamsın.
Babacığım seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki benim babamsın. 11 Haziran Ustalar Günün kutlu olsun.
Babacığım sen de benim pamuk şekerimsin. Seni çok seviyorum. 11 Haziran Usta Günü kutlu olsun.
Ben de seni seviyorum.
Baba seni çok seviyorum. Seninle daha fazla vakit geçirmek istiyorum. Seni hep örnek alıp, hep seninle vakit geçirip, hep seninle olmak istiyorum. İnşallah ömrün uzun, hayatın daha uzun olur.
Baba Ustalar Günü kutlu olsun.
Senin de kızım.
Seni çok seviyorum.